Senin ve oğlumuzun hayatını borçlu olduğumuz misafirimizle ilgilenesin Halime Sultan.
Tabii beyim. Buyurun.
Sağ salim kurtulmanıza çok sevindim.
Kusuruma bakmayasın. Sana inanmadım. Sayende evladımın da hayatı kurtuldu. Allah işini rast getirsin. Şifa çadırına gidelim, İshak yaralarınıza bir baksın.
Yok. Yok, iyiyim ben. Bir an evvel gitsem daha iyi.
Atınız hazırlanana değin bir tas ayranımızı içeydiniz. Gel.
Kaya, yanına 3 alp al. Amanda'yı takip edeceksin.
Emredersin beyim.
Sen de pazara git. Turgut gelirse haber et. Amanda'nın her hareketinden haberim olacak.
Emrin olur beyim.
Artuk Bey.
Buyur beyim.
20 tane alp hazırlayasın. Toydan evvel onlarla konuşacağım.
Emredersin beyim.
Ben de gelirim abi.
Pusatın paslandı mı dersin ha yiğidim? Geleceksin tabii. Alp değil misin? Geleceksin.
Gidelim.